Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir çoklu şarj cihazı inceleyeceğiz. Bu kablosuz bir şarj cihazı. Bunun yanında çoklu şarj da yapabiliyor. Nedir bu? Mesela iPhone'unuzu, kulaklığınızı ve saatinizi beraber şarj edebiliyorsunuz. Şimdi bir kutusunu açalım. Zaten çok kalabalık bir kutu içeriği yok. Sonra da biraz bahsetmeye geçelim. Evet arkadaşlar, cihazın resmi zaten şurada görünüyor. Kutuyu şimdi açacağız ama şöyle söyleyeyim, bir siyahı var bir de beyazı var bunun. Yurt dışından geldi. yetmiş iki T L vergi ödedim ben buna. P T T'ye ödüyorsunuz. Herhangi bir sorun olmadan da alıyorsunuz. Kutuda filan herhangi bir ezik yoktu. Şöyle açmaya başlayalım. Kullanım kılavuzu ilk başta karşımıza çıktı. Ben zaten daha önce açmıştım ama sizin de tabii karşınıza çıkacak. İngilizce, Türkçe desteği yok tabii ki, söylemiştim, yurt dışından geldi. Burada cihazın kendisi. Şöyle bir tane Type-C kablosu var arkadaşlar. Bir ucu erkek Type A tipinde, bir ucu da Type-C tipinde. Şöyle cihazın kendisini de çıkaralım. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Şu poşeti böyle koyabiliriz. Şunu şöyle kapatalım. Bu burada dursun. Cihazın şekline de zaten şuradan bakabilirsiniz. Ben zaten detayları falan getireceğim ekrana. Şuraya telefonunuzu oturtuyorsunuz arkadaşlar. Zaten manyetik burada tutuyor. Şuraya saatinizi oturtuyorsunuz. Şuraya da kulaklığınızı oturtuyorsunuz. Üçünü birlikte şarj edebiliyorsunuz. Şu arka tarafta bildirim ledi var arkadaşlar. Mavi ve yeşil olarak yanıyor. Taktığınız cihaza göre renk değişiyor. Şu ön tarafta da Type-C portunu görüyorsunuz. Buradan şu kabloyla takıyorsunuz. Quick Charge üç sıfırı destekliyor. O şekilde şarj işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi normal bahsimize geçelim. Evet arkadaşlar, kutu içeriğine göz attık. Biraz da orada bahsetmeye başladık zaten. Şimdi detaylandıralım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu cihazın gelişi bana da sürpriz oldu. Hiç beklediğim bir cihaz değildi. Haberim yoktu. Bir baktım kargo gelmiş. Böyle bir cihaz var. Vergi olunca da tabii ki güzel bir sürpriz oldu. Şimdi bu cihazı incelemeye başlarken şöyle bir düşündüm. Ya Kaan dedim, sen de bu cihazın incelemesini yapmak için bazı eksikler var. Mesela neler diye şöyle birazcık kafa yordum. Baktım bende iPhone yok. Şimdi bu cihaz sadece iPhone'lar için değil, diğer cihazları da şarj ediyor. Çünkü hani evrensel standardı kullandığı için bir problem olmuyor. Mesela herhangi bir tane kablosuz şarjı destekleyen telefonu getirdiğiniz zaman onu da şarj ediyor. Ama asıl kullanım ve satış amacı iPhone'lar olduğu için bende iPhone yok. E, Apple Watch da yok. Ondan sonra kulaklık da yok. Yani baktım bende hiçbir şey yok. Dedim ben fakirim. Tabii ki onlar düşünmüyor böyle şeyler. Şimdi gönderen insanlar diyor ki ya bu adam YouTuber, bunda hepsi bulunur falan ama bizde yok yani öyle şeyler. Ben bunu incelerken bayağı zorlandım. Çünkü birinden iPhone buluyorum, test etmeye çalışıyorum falan. Bir de A V M'ye gittim. Oradaki işte şimdi teknoloji mağazaları var ya. Onlarda ben bu cihazı test etmeye çalışıyorum. Tamamen rezillik. Halimi görseniz gülmekten yerlere yatarsınız. Bir de ne yapmışlar biliyor musunuz? Kulaklıkları camlı standa koymuşlar. E camlı stand olduğu zaman tabii ki buraya koyup da deneyemiyorum. Rica ettim, dedim şunu denemem lazım filan. Buraya koydum ama videoyu çektirmediler. O yüzden birazcık mağdur oldum. Arkadaşlarım da genelde benim gibi fakirmiş. iPhone olan pek fazla kişi bulamadım. Çünkü biz Androidçi adamlarız. E Androidçi olunca da ne oluyor? iPhone'umuz olmuyor. Aslında ben de iPad falan var ama onlar tabii ki buna işe yapmıyor. İşe yaramıyor. MacBook falan var. Ne yapayım, onu mu buraya oturtayım ama işte yapacak bir şey yok. Cihazın kalitesi de hoşuma gitti. Normalden inceleme yapmazdım. Çünkü dedim ya hakkını veremiyorsun. Ama cihazın kalitesi hoşuma gitti. Bir de dediğim gibi dışarıda filan test etme şansı da buldum. Zaten evde de test etsem o kadar test edecektim.
Bu incelemeleri falan yaparken, yani bu denemeleri yaparken tek yaşadığım olumsuzluk şu, o da kablosuz şarjın doğasında olan bir şey. Zaten her cihazda aşağı yukarı bununla karşılaşıyorsunuz. Isınma oluyor. Ama ısınmadan böyle hani bir performans düşüklüğü falan yaşamadım. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Isınma istemiyorsanız aktif fanlı falan bir model olacak ama onlar da yani kaba oluyor ve ben çok hoşlanmıyorum. İlerleyen zamanlarda sesi de olacaktır. O yüzden ben bu tarz bir modeli tercih ederim. Dokusu falan çok güzel, parlama yapmıyor. Yani elinize aldığınız zaman zaten şöyle bir şey diyorsunuz. Ya bu kaliteli bir cihaz. Hani Apple kendisi satsa bu niye satılıyor ya da Apple böyle bir cihaz yapmış, hani kalitesi düşük falan diye düşünmezsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar şuraya kulaklığı koyuyorsunuz. Şu üst tarafa saati, şuraya da telefonu oturtuyorsunuz. Yani oturtuyorsunuz dedim zaten manyetik tak diye oturuyor. Hani bu manyetik olduğu için metali falan da çekebiliyor. Yani öyle de test edebilirsiniz ama ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Siz şimdi detaylara bakarken ben de şöyle yapayım arkadaşlar. Bunun kapasitelerinden bahsedeyim. Mesela bununla siz saati şarj etmek istediğiniz zaman iki wattlık maksimum bir güç verebiliyor. Kulaklığı şarj etmek istediğiniz zaman üç wattlık bir maksimum güç veriyor. Telefonu şarj etmek istediğiniz zaman beş, yedi buçuk, on ve maksimum on beş wattlık şarjlara ulaşabiliyorsunuz. Giriş olarak Type-C portu olduğundan bahsetmiştim ya. Quick Charge üç sıfırı destekliyor. Öyle bir adaptör aldığınız zaman en verimli haliyle kullanabiliyorsunuz. Eğer elinizde farklı bir şarj cihazınız falan varsa şunu da söyleyeyim. dokuz volt iki amper, on iki volt bir buçuk amper olarak değerlere bakabilirsiniz. Öyle olduğu zaman onlarda da verimli olarak kullanabiliyorsunuz. Cihaza böyle göz atarken şöyle bir şey de düşündüm. Ya dedim bunun Type-C yuvası ön tarafta. Şimdi buradan takıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Zaten detaylar ekrana gelecek ama buradan da göstermiş bulunayım. Çok fazla telefon falan takarak tabii ki detay çekemedim. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle önden takıyorsunuz. Acaba dedim arkadan taksan daha mı iyi olur? O zaman da şöyle bir şey saçma oluyor. Şimdi bunu böyle koyuyorsun ya. iPhone burada. İnsanlar telefonunu görmek istiyor. Kulaklıkla bir işi yok. Zaten dock şarjı oluyor. Hani böyle durması daha mantıklıymış. Ben ilk başta dedim ki şöyle dursa mı? Çünkü insan ilk böyle cihaza baktığı zaman üstüne de bir şey takılı değilken böyle durması mantıklı geliyor. Ama düşündüğün zaman kullanış açısından bu yaptıkları şey daha doğru. Şurada bildirim ledi var zaten. Direkt hem onu görüyorsunuz hem telefonu görüyorsunuz. Saati kullanacaksanız hızlıca saati alabiliyorsunuz. Söylediğim gibi kulaklığın dokuna çok ihtiyacınız olmadığı için onun burada durması normal. Şimdi cihaz marka olarak arkadaşlar şöyle göstereyim. Coomooy diye bir markası var. Ben de çok telaffuz işlerinde iyi değilimdir ama herhalde doğru okumuşuzdur. Yurt dışından geldi söylediğim gibi. Fiyat olarak ne derseniz kırk dört buçuk dolar şu anda. Bir indirim falan yapmışlar. Yaklaşık elli dolar civarından kırk beş dolar civarına düşmüş. Satın aldığınız zaman kargo falan çıkmıyor benim baktığım kadarıyla. Vergi olarak da bana yetmiş iki T L çıktı. Size ne çıkar bilemiyorum. Hani böyle özel kargo ile falan göndermiyorlar. Öyle çok yüksek kargolar şey vergiler çıkmaz. Onun dışında hani kargoda hasar görme falan gibi bir durum da bende olmadı ama sizde ne olur bilemiyorum. Ben çok fazla tahmin etmiyorum. Çünkü kutusu iyi. Cihazın kendisi de kaliteli. Hani öyle malzemesinde bir zayıflık hissetmiyorsun. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa güzel bir cihaz. Hani fiyatı pahalı mı gelir, ucuz mu gelir artık o size kalmış. Araştırmalarınızı yaparsınız.
Diyeceksiniz ki kapasitelerde çalışıyor mu? Bu kapasitelerde çalışıyor. Kulaklık ve belki hani şey saatin kapasitesi düşük gelebilir ama onların zaten kendi kapasitesi de düşük. Onlar normal. E telefonda on beş watt da şarj ediyor. Zaten aşağı yukarı birçok cihazda da bunları görebiliyorsunuz. Bu değerler dediğim gibi normal değerler. Çünkü biz kablolu işinde çok yüksek değerlere alıştığımız için bunlar bazı insanlara düşük gelebilir. Şimdi iki watt, üç watt falan diyorsun. Ya şimdi diyeceksin ki bunlar hani altmış watt, yüz yirmi wattları konuşuyorduk. O kablo işinde öyle işler değişiyor ama bu kablosuz işinde de böyle oluyor. Belki şundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Ben de böyle kablosuz şeyleri kullanırken ısınma da oluyor falan dedim ya. Tamam, verim kaybetmiyor ama insan bir korkuyor. Ya gece ben bunu bıraksam bir sorun çıkar mı diye. Hani sitede belirtileni söylüyorum. Güvenlik korumalarından falan bahsediyor. Gece koruması, işte ısınma koruması vesaire. Yüksek voltaj koruması. Şimdi bunları deneme şansın olmuyor. Başına geldiği zaman anlıyorsun. Ama söyleyeyim sizlere de böyle korumaların olduğunu belirtiyor. Aklınızda hani bir soru işareti kalıyorsa belki içinizi rahatlatabilir. Şimdi kullananlar bilecektir ama biz yine bunu da eklemiş olalım arkadaşlar. En azından merak edenler için bunu eklemiş oluruz. Şimdi telefonu buraya koyduktan sonra şarj olurken normal kullanabiliyorsunuz. Yani bir stand gibi düşünebilirsiniz bunu ayrıca. Bir de şöyle bir durum var. Manyetik güçlü tutuyor. Yani herhangi bir problem olmaz. Buraya koydum. Hani kullanırken düşer mi falan diye düşünmeyin. Buradan normal izleyebiliyorsunuz. Yani mesela video açtınız, izliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Ben dediğim gibi A V M'lerde, bu teknoloji marketlerinde falan <laughs> deneme şansı buldum. Onun dışında pek bulamadım. Bir de işin kötü yanı iPhone'ların arkasına bir şey takmışlar. Onları da oturtamıyorsunuz. Onları söktürene kadar canım çıktı. Bir de şöyle bir kötülük var. Telefonu oradan söktürüyorum. Bunu götürüyorum. Priz buluyorum. Prize takıyoruz. Sonra ondan deneme yapıyoruz filan. Çok komedi bir işimiz oldu ama yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkanlarla bunları yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kısıtlı imkanlarımızla bir değerlendirme videosu yapmaya çalıştık. İlerleyen zamanlarda imkanlarımız artarsa şöyle güzel bir inceleme de yaparız. Cihaz bende. Merak ettiğiniz bir şey olursa da sorarsınız. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Zaten dediğim gibi eski videolardan alıştığınız kadar detaylı bir şey yapamadım ama bu imkanlarla bu kadar oluyor. Dediğim gibi zenginlersek farklı şeyler yaparız. Şimdi arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Sizler diğer videolara falan göz atabilirsiniz. Kanala abone olup gelecek videoları falan da bekleyebilirsiniz. Eğer istiyorsanız katıldan, teşekkür etten de destek olabilirsiniz. Benden bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.